Tanımam mı be? Aha. Aha Allah. Abim de. Oo, bir tane. Abim.
Ne haber koçum?
Serdar dedim. Hoş geldin abi.
İyi mi öyle?
Hakikaten. Hoş geldin abi her zaman için. Ev senin.
Aslanım benim.
Senin ev. Hiç sıkıntı yok.
İşte benim koçum bu.
Ablam çok sağ ol. Bir tane.
Sen bir tanesin.
Buyur abi her zaman kapı ev senin ne demek ya?
Ben geldim. Ben geldim koçum,
Ablam.
Kalkın bakalım oturalım.
ben geldim.
Kalkın.
Gel. Abim ben.
Kalkın.
Yavaş.
Kalkın.
Ben sen...
Ya muhtarlıkta o çağırdı şimdi sürpriz bir de sana yapalım dedik.
Evet. Değil mi?
Muhtarlığın önündeyiz de gideriz birazdan eve.
Muhtarlıkta.
İki günü yolda geçti. O da öyle kaldı.
Sayın muhtarım teşekkür ederim. Eli,
Muhtarımız bir tane.
Öp öp ablamın.
eli
Koşturdum, daha ne isterim ya.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Döne döne telefonla arıyorum Mehmet. Buldum ama. Öyle de bir buldum.
Ya ben de kayıtlıydı buranın numarası ama gene
Sıkıntı yok.
Hepimizden, hepinizden Allah razı olsun ablacığım.
Hepimizden razı olsun.
Çok güzel. Meryem Hanım, Sayın Muhtarım, evi burası.
Evi burası. Evi burası.
Allah güle güle oturmak nasip etsin.
amin amin cümlemize.
İyi günlerde inşallah.
Hatırladın mı?
hatırladım.
Bak işte köşedeki evde benim evim.
Allah mutluluğunuzu daim etsin devamlı abi.
Allah herkese
Cümlemizi.
Abiler alayım mı?
nasip etsin. Ayrı olanlara.
S, S, S,
Cümlemizi.
Herkese.
iki, iki, eski, eski, S.
Sağ ol. Çok sağ ol. otuz seneyi geçti.
Bir kadın.
doksan üçte falan beraber yanına gitmiştim. Üç arkadaş bizi ağırladı, misafir etti. Bir daha gitmek nasip olmadı. Hep niyetim vardı, o bana geldi. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Yardımcı. Kim vesile olduysa. Herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Peki değişen ne var?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sokak, ev, kaç yıl oldu gelmeyeli?
Rengi değişmiştir evin <laughs> en fazla.
Bu buralar tarlaydı.
Evet. Buralar tarlaydı.
Üç tane, beş tane ev vardı.
Yani.
Doğru. Doğru.
Ondan sonra ben yok oldum.
Evet.
Geldiğimde koskocaman mahalle.
Çok mutluyum.
Gayet mutluyum.
Kaç yıl oldu?
Gideli ben abimin evde yattığını bilmem.
kırk yedi yıl, kırk yedi yıl.
kırk beş, kırk altı, kırk yedi olabilir.
Bundan sonra ayrılmak yok.
Yok yok abimi bırakmam artık.
Herhalde.
Mehmet
Herhalde.
O hiç.
ölürüm sana.
Can ciğer olur.
Abim benim.
Ölürüm
Hepten ayrılır mı?
Ben ölürüm. O devam eder. Hiç sıkıntı değil. Bir tane.
ben
Senin bile.
Bir tane abi.
sana ya. Vallahi helal olsun.
Canım abim.
Allah razı olsun Sayın Muhtar.
Estağfurullah. Cümlemizden.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz tatlım.